Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Doları, gram altını, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Genel piyasaları değerlendirelim dostlar. Son videoda dedim ki dolar almayın. Biraz daha açık konuşalım, biraz daha detaylandıralım. İşkembeden 10 olacak, 15 olacak diyenlere bakmayın. Bakmayın derken hani ben de olmayacak da demiyorum ama adamlar temel haberleri ve mazeretleri teknik analiz ile bağdaştırıp analiz etmiyor. Sadece temel bir haberi gerekçe sunup dolar 10 lira olacak diyor. Atıyorum rahip serbest kalmaz ise dolar 10 olur. Böyle analiz mi olur abi? Kulak verin bu kardeşinize. Bakınız dostlar, dolarda uzun bir yoldan geldik. Tüm hedeflerim birer birer gerçekleşti. Hem temel haber dayanaklarımı hem de teknik olarak fiyat seviyelerini anlattım. Dolar artık pik yapmak için son viraja girdi. Artık kısa vadeli sert hareketleri kestiremeyiz. Bu nedenle yeni yatırımcıya dedim ki sen dolara girme abi. Tabi ironik bir durum da söz konusu. Çünkü yıl boyunca beklentim hep yükseliş yönünde değil mi? Daha hedeflerim gerçekleşti mi? Gerçekleşmedi tamamen. Değişen bir şey yok aslında ama benim analizimde son düzlüğe geldik. Yıllık bazda yaptığım analizde son düzlüğe geldik dedim. Ve elinde tutan olarak en kötü şartta ben yarısını hiçbir şekilde bozmadan tutarım dedim elimdekini. Bakınız ince bir çizgi var burada. İnsanlar diyor ki doları düşürecek bir sebep yok. Olur mu öyle şey? Her üründe fiyatı arz talep dengeler. Bakınız dikkatinizi çekmek istiyorum. Siz illaki bir mazeret bulursunuz. Piyasalar illaki bir mazeret bulur. Ondan sonra hatta gelip ukalalık edenler de olur. Bak hocam bu olmasaydı düşmezdi. Hani bu olmasaydı düşmezdi. Tamam da bu işin mazereti işte. Mantık olarak doları 9 liradan alacak bir alıcı bulamadığınızda dolar düşmeye başlar. Ta ki alıcı bulana kadar dolar düşer. Herhangi bir mazeret olmasına bile gerek yok. Yurt dışında piyasalarda adamlar bizim TL paritemiz ile kumar oynuyor. Forex piyasalarında. TL'nin yükselip düşmesine değil kendi cebine girene bakıyor adam. Yani adam 9 liradan short işlemi yani doların düşeceğine bahis açtığında o adamın satışlarını piyasa karşılayamıyorsa karşılayana kadar fiyat düşmeye devam eder. En basitinden anlatıyorum. Bu satan adam doları kaldıraçlı poz ile satıyor. Dolar düşerken de kazanıyor. Şimdi bu Londra ikametgahlı dayımız doları hunharca satarken fiyatı da alıcı bulmak için keskin düşüş yaparken paniğe kapılanların da bu kaos harekatına katılmasıyla düşüş daha da keskinleşiyor. Tamamen domino etkisi.
Çünkü fiyat düşerken kimse karını ezdirmek istemez. İşte bir düşüşün anatomisi budur dostlar. İnsanlar çıldırmış. Vay hocam nasıl böyle dersin? Dolar yükselecek. 8.30'lardan dolar alma dedim diye adam bozuk atıyor bana. Şu eski videoyu kısaca bir izleyelim önce.
Onun dışında rotam ve yönüm net olarak yukarı dedim. Ha biraz kuru tutmaya çalışırlar vesaire o kadar. Diyorum 7.25'ten alan dahi zarar etmeyecek orta vadede bana göre. Dolarda 7.50-7.80 bandı hedefimi çok evveldir anlatıyorum. 6 lira seviyelerinden beri konuştuğumuz bir hedef alanı. 7.27'yi de gördük bu dönemde. 7.27, 7.28 civarını. Şimdi bu hedefin dışında kur şoku olabilir dedim. Bu kur şoku için tepe noktasını da bugünden tayin edip net olarak yazayım. 9 lira bu kur şokunun tepe noktası olabilir. Evet.
Şimdi YouTube'da bu videoyu bulun, izleyin. Arka arkaya onlarca video var. Onları da izleyin. En ufak bir çelişki varsa ben buradayım. Yeni yatırımcılar var aranızda. Yükselişlerde ağzının suyunu akıtanlar var. O ne kardeş yarısını bana ver diyen var. Herkesin yerine kendimi koyup empati yapıp bu sunumu size yapıyorum dostlar. Kısa vadede paraya ihtiyacın olacaksa zaten dolar alma. Orta vadede paraya ihtiyacın olacaksa dolar alma. Çünkü dünyadaki her üründe hiçbir yükseliş asla sonsuz değildir. Dolar rezervi bitti dersin ama öyle bir haber gelir ki adama feleğini şaşırtır ve o düşüşü getirir. Düşecek demeye çalışmıyorum. Bir şekilde bir haber gelir ve beklentilerimizi terse yatıracak bir şeyler ortaya çıkabilir diyorum. Bu yüzden ben her zaman makul seviyelerden ürünler almaya, kademeli almaya gayret ediyorum ki öngöremediğim herhangi bir durumda bana kalkan olabilsin bu hamlelerim diye. Sen bu durumlardan kendini nasıl koruyacaksın? Makul seviyeleri kovalayacaksın ve makul zamanlarda alacaksın. Yani dolar 10 da olacak, 11 de olacak bana sorarsan ama teknik seviyede grafiğin oturması gerekli. Ayaklarımızı yere sağlam basa basa konuşabiliriz bunu ancak. İşkembeden analiz olmaz. Dolar 5 lira iken 7.80'e gideceğiz dedim. Hedefi revize edip dedim ki 8.5-9 bandına gideceğiz. 9 lirayı işaret ettim. Elimizdekini satmadan yola devam dedim. Şu son dönemde şu çok kısa süre içerisinde gelen yeni takipçiler hariç beni takip edenlerin zaten %90'ı 5.5 ile 7 arasından aldı. 7'yi de en son artık dedim ki ben buradan bile dolar alırdım dedim. O da yani 7 dediğimde odur yani. Şimdi güncel görünümde zirve yapmak için son viraja giren bir dolar var. Ha düşecek derken kalıcı bir düşüş olur mu? Hiç sanmıyorum. Sadece düzeltme olur. Üstüne basa basa söylüyorum. Birkaç ay maksimum oyalanır bu düzeltmede, sonra yoluna devam eder. Keşke devam etmese, keşke hiç yükselmese ama benim gördüğüm bu. Temel seviyede baktığım haberlerde gördüğüm bu. Teknik analize baktığımda gördüğüm bu. Aylardır ne diyorum? Bu dolar yükselecek kardeşim. Sadece yeni giriş kovalayanları uyarmak istiyorum. Bugün burun kıvıranlar 2 ay sonra bu videoyu iç çekerek seyredecek. İddia ediyorum. En çok kazanan olmayı vaat etmiyorum hiçbir zaman ama en az kaybeden azınlık biz olacağız diyorum. Çok şükür öyle de oluyoruz. Doların güncel görünümünde şu an 7.80 desteği altına bir sarkma asla beklemiyorum. Geçen videoda da bunu söyledim.
Bakınız bu bile sizin harekatınızı tayin edeceğiniz bir belirteçtir aslında. Buna göre kendiniz tayin edeceksiniz. Diyorum ki üstüne basa basa söylüyorum, 7.80 altına bir düşüş beklentim yok. Ama bu saatten sonra ben yeni girişlerin riskli olduğunu anlatıyorum. Riskli dediğim seviye de bu işte 7.80. Şu an hedeflerim tamamen gerçekleşmedi. Bu yüzden tutmaya devam ederim de diyorum. Aylarca doların risksiz olduğunu ve ucuz olduğunu anlattım. Şimdi ucuzluk diğer ürünlere doğru kaymaya başlıyor. Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı evveli gün ve dedi ki TL çok değersiz ve bizim kur konusunda da bir hedefimiz yok dedi. Abi şimdi parayı basan, parayı yöneten bir kurumun başkanı böyle derse burada bir sıkıntı var demektir. Buna göre Merkez Bankası Başkanı faiz artırmak istiyor ama arttırmaması için, artmaması için ciddi şekilde pres yiyor diye düşünüyorum. Adam en sonunda dayanamayıp böyle bir açıklama yapıyor diye düşünüyorum. Yani benim kafamda kurduğum senaryo bu. Çünkü kuru tutmama müsaade edilmiyor gibi bir anlam çıkartıyorum ben bu açıklamadan. Çünkü çok saçma geldi. Yakında kokusu da çıkar elbette. Bu açıklamadan sonra yatırımcıya şimdi paranı TL'de tut nasıl diyebilirsiniz? Diyemezsiniz. Ben de o yüzden TL tutmuyorum. Harcamalarımı bile, klasik harcamalarımı bile kredi kartıyla yapıp yani TL borçlanıp ay sonunda borcumu kapatıyorum. Nakit kullanmıyorum. O kadar TL tutmuyorum ben elimde. Merkez Bankası böyle derse niye tutayım ki? Şimdi kendinize yatırım için ev almak isteseniz alacağınız evin sahibi böyle söylese ne yaparsınız? Benim evim değersizdir. Fiyatı da ne olur bilemem. Sen aldıktan sonra da evin değeri daha da düşebilir. O zaman ben bu evi niye alayım ki? Almam. Bu da aynı böyle işte. Şimdi gram altına bakalım. Gram altından önce ons altına bakalım. Ons altında şu anda mevcut alanında 1900 seviyesinde tutunamadı. Burada 1840-1850 destek alanından döner diye düşünüyorum. Şimdi burada dönüş alanında bu dönüş olursa eğer bu dönüş ile gram altında daha sert yükselişlerin gelmesi çok olasıdır diye düşünüyorum. Zaten hedefimiz büyük dedik. 600 dedik, 650 dedik gram altında. Gram altın tarafında en son hangi desteği konuştuk? 478'i anlattım. Buradan aşağıya sarkma beklentim yok. Burada şu an 488-490 seviyesi destektir. Eğer ons altın bu gevşemesini tamamlar ise, gram altında bu seviye görülür ise yeni girecek olanlar için fırsattır. Ama kademeli alım yapmak önemlidir. Bunu da belirtmek gerekli. Biz mevcut elimizde tuttuğumuz gram altını tutarız. 3-4 ay vademiz daha var biliyorsunuz. Makul vakitlerde alanlar gerine gerine arkasına yaslanacak, izlemeye devam edecek. Çok şükür tüm ürünlerde makul vakitlerde değerlendirme imkanları yakaladık.
Ve orta vadeli hedeflerimize yürümeye devam ediyoruz dostlar. Altın dışında gümüşte de benzer durum var. Bakınız ne oldu global piyasalarda? Almanya karantina konusunda vites arttırdı. Kısa bir zaman kaldı ve ABD seçimlerinin gerginliği sürüyor. Birçok dengeyi değiştirebilecek bir seçim bu. Seçim akabinde teşvik paketinin ansızın jet hızında geçeceği bir teşvik paketinin desteği ile piyasaların sallanması, keriz silkelemesi diyeyim. Keriz silkeleme ile böyle bir senaryo oluşursa gram altın ve gram gümüşü daha da diplerden yakalamak söz konusu olur. İşte kademeli alım dediğim mantık burada devreye girer. İşte o zaman ben o vakitte mesela dolar portföyümden azaltıp gram altın ve gram gümüş miktarımı artırırım. Bakın çok dikkat edin, üstüne basa basa söylüyorum. Bu videoları birden fazla kez izleyin. Ben çünkü her ayrıntıyı düşünüp her ayrıntıyı küçücük satır aralarına sıkıştırıyorum. Birden fazla izleyin, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Dolar portföyümden azaltıp gram altın ve gram gümüş miktarımı artırırım diyorum bakınız burada. Mantaliteyi anlatabiliyor muyum dostlar? Çok önemli bir ayrıntı. B planıdır bu. Mevcut alanda istediğim gibi olmazsa ne yaparımın planıdır bu. Bari dolarda kârda olmuş olayım ki oradan aldığımı buraya aktarayım, değil mi? Onu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar kazanmak için çok acele edip direkt zarara saplanıyor. Zarar etmek için öncü oluyor. Dolar yükselirken peşinde koşuyor. Ekonomi uzmanı diye saçma sapan insanları dinlemiş ve tamamı zarar etmiş. Dolar yükseldikçe daha bu ne ki 15 olacak, 20 olacak diyen adamların provoke oyunlarında figüran oluyor insanlar. Evet, dolar yükselecek. Ben de öyle söylüyorum ama fark var. Realiteyi görmek var. Dolarda geçen sene 7.20 olduğunda daha bu ne ki 10 olacağız diyen ekonomistlere itibar eden birçok yatırımcı 7.20'den dolar aldı. Gaza geldiği için dolar aldı adam. Bir sene geçti üstünden ve o adamlar zararlarını daha yeni telafi etti. Zararlarını toplamak için adam bir sene bekledi. Eninde sonunda yükseldi mi? Evet. 7.20'den alan adam kurtuldu mu? Evet. Ama benim gözümde durum şudur. Doları ben öyle seviyelerden almalıyım ki bankanın bana verdiği bir yıllık TL mevduatı faizinden daha fazla kazanmalıyım, hatta ikiye katlamalıyım. Bu ne ki 10 olacağız diyen adamı dinleyenler rakamsal olarak bugün zararda görünmeyebilir ama doğru yerde doğru zamanda alınmayan her ürün zarardır. Mesela bir senede TL'de bekleyenler o dolardan daha fazla kazandı o şekilde. Yani tepeden aldığınız zaman bekleme süreniz artıyor, kazanma oranınız da düşüyor. Sonuç olarak belki zararda görünmüyorsunuz ama istediğiniz kadar da kar edememiş oluyorsunuz. İşin o tarafı da var yani. Doğru zamanda alınmayan her ürün zarardır. Pazar günü akşam saat 10'da katıl üyelerine özel canlı yayın yapacağız. Onu da buradan tekrar duyurmak isterim. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşte yeni giriş kovalayanlar adına ons tarafında iki tane destek belirttim. 21 ve 23 dolar kademeli alım bandı diye anlattım. Gümüşte ben Yeni alım yapacak olsam bu bantlardan alırdım. Bugün bile alırdım. Gram TL tarafında, gümüşün gram tarafında daha geçen ay konuştuk. 5.50'ye kadar gevşerse ikinci kez daha alırdım ve yatardım üstüne. Geçen ay alan aldı, 5.50'lerden aldı, 6'dan aldı, 6.10'dan aldı, 6.15'ten aldı vesaire neyse. Gene aynı şey söz konusu. Kademeli olarak alarak portföy oluşturan kişinin başı ağrımaz dostlar. İstediğim yerden alamıyorsam almam. Bitti. İlla ki yeni fırsatlar, yeni ürünler konuşmaya her daim devam edeceğiz. Alana, satana ve tutana aynı anda fikir vermeye devam ediyorum dostlar. Hiç acele etmeyin. Fırsat kaçırmak zarar etmekten iyidir. Bunu unutmayın dostlar. Gümüşün potansiyeli dolar paritesinde güçlü yükseliş gösterebilmesinden kaynaklanıyor. Teknik gücü bu ama aynı potansiyel yüzünden hızlı düşüşlerde yaşatıyor. Nabzı kaldırmayan gümüşe yüklü girmesin derim. Altına benzemez diyorum. Usanmadan riskleri de fırsatlarla birlikte vurgulamaya devam edeceğim. Bu nedenle ekran koruyucuya kimse aldanmasın istiyorum. Dijital donanım cüzdanı çekilişlerine devam ediyoruz dostlar. Yeni tarihliyi video altındaki sabit yorumda bulacaksınız. Kanalıma abone olmalısınız. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız çekilişe katılmak için yeterlidir. Dijital yatırımlarını güvenle saklamak isteyenler için video altına link bırakıyorum. Hediye çeki kısmına Selcoin yazarsanız 100 TL'de indirim kazanacaksınız. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin 700 dolar düştü. Akabinde 500 dolar yükseldi. Altcoin'leri perişan etti. Şöyle bir baktığımızda pek bir değişmedi fiyat ama ortalık toz duman oldu. Bu gelgitler arasında çok zarar edersiniz. Çok kaybedersiniz. Plana uyup makul zamanlarda değerlendirmek en güzeli. Bitcoin volatilitesi yüksek. Şimdi 10.000 11.000'lerden alanlar için stop seviyesi belirtmiştim. Oralardan alanlar kârda değil mi? Şu an mevcutta yeni giriş kovalayanlar için 12.000 12.500 bandı burada destektir. 12.000 dolar altında 4 saatlik iki kapanışta stop edilir. Yükseliş trendi de biter burada diye düşünüyorum. Hani şimdi şu an şansını deneyenlere bir şey demek çok zor. Dün 700 dolar yükselip 500 dolar düşen bir ürün var önümüzde. İşlem açsan hemen stop olabilirsin. Stop olmasan da çok kaybedebilirsin. Hani bunlar hep risk kapısını aralıyor. Şu an ABD'deki seçimler, seçim riskleri Trump kaybederse tekrarlanması vesaire talep edilecek. Bir de Covid var. Bir de teşvik paketinin eli kulağında. Bu açmazların hepsi bir silkeleme içinde makul zemin hazırlayabilir. Çat diye bir mum atarlar mesela 12 binlere düşürürler. Oradan hızlı bir şekilde alır geri döner 13 binlere atıyorum. Ha dönemez dersen de stop seviyesi belirttim zaten. O da mümkün olmuyorsa alma abicim. Ama şunu söylemek isterim ki kıyısından köşesinden bu çağa ayak uydurmak için mesai harcayın, inceleyin, araştırın dostlar. Bitcoin'de olası bir silkeleme olursa altcoin'lerde fena bir kıyım olur. Orada da yeni değerlendirme imkanları doğurur.
Tekrar ediyorum, ben strateji anlatıyorum. Düşerse bunu yaparım, yükselirse bunu yaparım. Yani bir tahmin söz konusu değil. Ben müneccim değilim, ben falcı değilim. Biz bir level yukarısını konuşuyoruz olayın. Yükselirse de yükselir zaten. Tutulanla da yola devam edilir. Düşerse de tutanın da bekleyenin de fırsat kollayacağı alanları belirtiyorum. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliği ile destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.